Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün dövüş sporları dünyasında bomba etkisi yaratan bir haberle karşınızdayız. Conor McGregor, Logan Paul ile Hindistan'da bir boks gösteri maçına çıkacağını duyurdu. Bu sürpriz gelişme dövüş sporları camiasında büyük yankı uyandırdı. Conor McGregor, sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada Ilia Topuria ile dövüşeceği yönündeki söylentileri yalanladı ve şu ifadeleri kullandı: "Topuria ile maç söylentileri asılsız. Hindistan'da Logan Paul ile bir boks gösterisi için Ambani ailesiyle ön anlaşma yaptım. Teklifi kabul ettim. Sonrasında kafese dönmeyi planlıyorum." Instagram bu açıklama McGregor'ın UFC'ye dönüşünü bekleyen hayranları için şaşırtıcı bir gelişme oldu. Conor McGregor, 2017 yılında Floyd Mayweather ile yaptığı boks maçında 10. roundda teknik nakavtla yenilmişti. Bu, onun profesyonel boks kariyerindeki tek deneyimiydi. Logan Paul ise YouTuber KSI ile iki kez ringe çıktı. İlk maç berabere biterken ikincisinde mağlup oldu. Ayrıca 2021 yılında Floyd Mayweather ile bir gösteri maçına çıktı ve maç sonuçsuz tamamlandı. Dövüşün Hindistan'da gerçekleşecek olması dövüş sporlarının Asya'daki popülaritesini artırma potansiyeline sahip. Ambani ailesi Hindistan'ın en zengin ve nüfuzlu ailelerinden biri olarak biliniyor ve böyle bir organizasyonun arkasında olmaları etkinliğin büyüklüğünü gösteriyor. McGregor, Logan Paul ile yapacağı boks maçının ardından UFC'ye dönmeyi planladığını belirtti. Son UFC maçını Temmuz 2021'de Dustin Poirier'e karşı kaybeden McGregor, o zamandan beri kafese dönmedi. Bu beklenmedik gelişme dövüş sporları dünyasında büyük bir heyecan yarattı. Conor McGregor ve Logan Paul gibi iki popüler ismin karşılaşması dünya genelinde büyük ilgi görecektir. Gelişmeleri yakından takip edeceğiz ve sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. Bu haber hakkındaki düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Yeni gelişmeler için kanalımıza abone olun ve bildirimleri açın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.